Evet. Kiraya veriyorlarmış. Çok var. Böyle apartmanlara bakabilirsiniz ama boş apartmanlar yok. Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda ben ve bir tane arkadaşım, Kuzey Hindistanlı arkadaşım beraber bir ev bakmaya gidiyoruz. Burası kalacağımız mahalle olacak bu ihtimalle. Here is Sumit Ji is here.
Hi.
Meet Sumit Ji.
Hi everyone.
<laughs> Sumit will accompany with me in this video.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Then tell me something about you, Sumit Ji.
Okay.
Let's go and talk.
Yeah. So my name is Sumit and I am from Assam. I'm currently here in Bangalore. Personally, I'm a very <laughs> calm guy. I don't uh, speak too much.
Speak too much. <laughs>
Yeah. And I enjoy the company uh with the like and I enjoy company of Jamal.
Thank you so much.
Yeah. So hopefully.
Burada bir cami var.
Yeah, so today's hunt for house will succeed.
Yeah. <laughs> Hopefully, inşallah.
Yeah, hopefully.
<laughs> Bu şekilde biz kira evi bakmaya gidiyoruz. Bir süre baktık, sonra bir ara verdik, daha sonra yine başlıyoruz. Çünkü burada evler çok pahalı. Bu taraflar var ya, genelde çok çalışanlar olduğu bir bölge. O yüzden evlerin kiraları çok yüksek. Yani bir beş yüz dolardan başlayan evleri var. Bir de depozito olarak çok para istiyorlar. Bu şekilde bayağı zorlanıyoruz bazı konularda. O yüzden bir tane Keralalı, yani benim memleketten birini bulduk. Onunla irtibata geçtik. O, inşallah o bize yardımcı olacak bu video bakmakta. Burada da bir artı bir var. Ama bunun içinde yaşayamaz ya. Sıkıntı bu dostlar. Buradaki hayatı biraz zor. Hem pahalı hem de bu konularda ev falan bakmaya gelirseniz bayağı, bayağı zor oluyor. Bu Kerala yemekleri satıldı bir ev. Bizim abimiz burada olacak. İnşallah oradadır. Evet. Onun da böyle bir büfesi var. Büfede çalışıyor hem de. Bir de büfede bir şeyler içerken onunla tanıştık. Kendi memleketten biri olduğu için yardımcı olmaya çalışıyor. Ama mutlaka para da ister. <laughs> Bu yardım falan çok sözde var. Para isterler. Bu şehrin, yani Bangalore şehrin bir tane özelliği burada her dil parada. Yani para her dil konuşur diyoruz ya, işte onun gibi her dil konuşuyor para. Herkes para ister. Bidon sular.
Bu şekilde bir mahalledeyiz. Bakalım onunla konuşup bu işi halletmemiz lazım. O. Şimdi abimiz gelmek için biraz vakit alır. O sırada biz öğle yemeği yiyelim dedik. O inek var. Öğle yemeği yemek için böyle bir yola girdik. Sumit zaten burada bir yurtta kalıyor. O yüzden o her şeyi biliyor. Ha, burada da bir yemekhane varmış.
You can catch that.
Aha. <laughs> Burada bir yemekhane var. Bakalım bunun içinde neler var. Ben pilav istiyorum çünkü pilav beni tok tutuyor. Şarkı vesaire var dostlar. O yüzden sıkıntı. Bir tane şöyle tabak alacağız bu ihtimalle. Afiyetle yiyeceğiz sonra. Şimdi şöyle bir şey var dostlar burada. Menü. Menüde işte fiyatları böyle. Tali, tali, tali. Tali Kuzey Hindistan'ın bir yemeği. Şimdi arkadaşımız Kuzey Hindistanlı olduğu için ona uyalım dedik. Ondan sonra biz Hindistan'da böyle bir sıkıntı var. Herkes herkesin yemeği beğenmez. O Kuzey Hindistan'ın yemeği beğendiği gibi ben onunki beğenmem. O da benimki beğenmiyor. Böyle bir sıkıntı var. O yüzden ben onunkini yemeye karar verdim. Çünkü ben daha çok gezdiğim için onların yemeklere çok fazla alışkınım. O yüzden ona uymak çalışıyorum. Şimdi burada fiyatlar doksan rupi, yüz altmış rupi, yüz otuz rupi, böyle bu şekilde fiyatlar var. En pahalısı da iki yüz rupi panir çili. Panir işte peynir var ya. O peynir ama bizimki tatsız. Türkiye'deki biraz ekşi oluyor ya. Bizimki biraz tatsız oluyor. Hani en pahalı yemek burada iki yüz rupilik. İnşallah yemek bekleyelim. Şimdi dostlar yemekler geldi. Şimdi Kuzey Hindistan yemeklerin bir özelliği. Onlar hep ekmek yerler. Yani bizim gibi Güney Hindistanlar gibi değiller. Aynı zamanda yanında pilav da, ama pilav Türkiye'deki gibi çok az yiyorlar. Biz şöyle, burası komple pilav, burada çapati. Bu ekmek burada olur. Yani yersek de. Ama şimdi genelde yemiyoruz. Burada sebzeli, port, şey, pota, patatesli, ondan sonra karnabaharlı, soğanlı bir tane yemek. Bu da bizim mercimek çorbasına benzeyen, e, Hintçe'de buna şey diyorlar. What was the name of this?
Chana dal.
Chana dal ya, dal diyorlar. Mercimek çorbası gibi düşünebilirsiniz. Sonra yanında böyle e, bir tane biber veriyorlar.
प्याज दीजिएगा ना, प्याज
Bunu sevmiyoruz. Yani hiç yemiyorum.
थोड़ा ही दिया और दे दीजिए।
Soğan veriyorlar. Daha sonra bir limon veriyorlar. Limon değil bu lime. Daha sonra bir e, hıyar mı böyle bir şey veriyorlar. Bu kadar. Ondan sonra bunu kaşıkla da yiyebilirsiniz. Ellerle de yiyebilirsiniz. Tercihinize göre. Bu şekilde yemekler dostlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu doksan rupi bu yemeğin fiyatı.
Soğan geldi. Bu adam çok soğan yiyor. Neyse, bize afiyet olsun dostlar. Dostlar işte ev bakacağım yer burası. Çok kalabalık olmayan bir sokak. Aileler yaşıyor burada. Çok kalabalık şey kablolar var gördüğünüz gibi. Sanırım Müslümanların evi. Ama ev bayağı karanlık. Dostlar ev gördüm. Evde birkaç tane kadınlar vardı. İşte Müslümanlar. Ama video çekmek biraz ayıp ya. iki artı bir. Ama ev karanlık. Ondan sonra tuvalet falan çok iyi değil. Mahalle şöyle. Hemen caminin yanındaydı. Tek avantaj buydu. <laughs> Şimdi Sumit bir mail geldi ofisten, işte onu halletmeye gitmiş. Burada bu tarzı evlere depozito elli bin ve o eve kira olarak on beş bin rupi sordu. Ben de arayacağım sizi vesaire söyledim. Ondan sonra <laughs> çıktım oradan. Şimdi sokaklar böyle gördüğünüz gibi. Bu cami var. Tek avantajı bu. Başka hiçbir şey yok onun içinde ya. on beş bin kime vereceğim? Neye vereceğim? Bir de elli bin depozito istiyor. Ben verecek miyim? Asla. Asla biz burada bir ev gördük. Size göstereceğim. O ev şöyle. Aslında şu apartmanı gördünüz mü? Onun birinci katı var. O bir artı bir. Onun içinde bir eve baktık. Orası da on beş bin rupi kira soruyor. Ondan sonra elli bin rupi şey vermemiz lazım depozito olarak. Ee, o da caminin hemen yanında. Önünde bir tapınak var. Şurası bir tapınak. Buralar hep böyle ya. on beş bin rupi. Çok yani dar evler vesaire. Ama bizim başka çaremiz yok. Buradan ofise sadece dört kilometre, beş kilometre falan. O yüzden buralar seçtim. Bir de diğer mahallelere göre bu mahallede biraz düşük kira alıyorlar. O da yani burayı seçmemin bir sebebi oldu. Şu gördüğünüz apartmanlara bakabilirsiniz ama boş apartmanlar yok. Sıkıntı bu. Şimdi Sumit dostumuz kaldığı bir tane yurt var. O yurt şöyle yani içi bir dar, yani kabir gibi. Kabir nasıl bir kabir? Tuvaletli kabir düşünün. Bir tane tuvalet ya da W C var. Ondan sonra bir dar yatacak bir yer var. Yani iki kişi onun içine yatarsa yani sığınamaz. O derece kötü bir ev. İşte onun bir sorunu var.
Burada hem Müslümanlar hem Hindular herkes yaşıyor. Hristiyanları pek görmedik. Ama Hindu Müslümanlar ikisi de beraber bu apartmanlarda yaşıyorlar. Bunu gördüm. Böyle bir yer dostlar. Burada kira evlere bakmak biraz zor olduğunu bu şehirde anladım. Çünkü başka bir video çekmiştik ya. O videoda size göstermiştim zaten. Yani Hindistan'daki kira evlerin fiyatı vesaire. Ama o tek bir ev yani yirmi bin, otuz bin falan sormuşlardı. Burada bir artı bir apartman için yani elli bin depozito artı on beş bin kira. Ama bunun mahallede her şey var ya. Ucuz yemekler var. Ondan sonra bakkallar var. Daha sonra böyle yatak matak vesaire onu da alabilirsiniz. Kırtasiye var. Her şeyinden var. Terzi bile var. Utucu var. Utu da yapabiliyor, yaptırabiliyorsun böyle. Her şeyinden olan bir tane mahalle. Ama bu mahallede bu kadar pahalı olmanın sebebi burada bir tane okul var. İşte o okuldaki öğrencilerin büyük bir kısmı böyle yurtlarda ya da böyle evlerde kalıyorlar. Yani nevresim takım böyle balkona asmışlar. Bu burada da var. Biraz sakin bir memleket gibi gördü. O yüzden burayı seçtim. Şu mahalle çocukların oyununa bakabilirsiniz. Onun elinde bir tane topu var, tamam. Bu topa şuna, şuna vuruyorlar. Böyle güzel bir sokak oyunu oynuyorlar. <laughs> Ev bakmaya devam ediyoruz. Sumit da geldi. <laughs> Onun bazı yani işle alakalı problemleri vardı. O çözmeye gitmişti. O da evi gördü. O da beğenmedi. Şimdi başka bir ev görmüş diye reklam görmüş. O eve bakmaya gidiyoruz. Şu gördüğünüz şekilleri daha önceki videolarda size anlatmıştım. Umarım hatırlıyorsunuzdur. Hinduların evinde yapılan şekiller. Burada Bismillah tavuk var. He, yine o cami olduğu yere geldi.
First floor is
Aa, bu binanın birinci kat kiraya veriyorlarmış. Ona bakalım o zaman. Burada da çocuklar futbol oynuyorlar. Ha, böyle mi gidiyor? Burada elektrik faturalar gelmiş. Bugün şurada iki bin otuz var. yedi yüz rupi var. dört yüz seksen beş var. Hindistan'da böyle. Elektrik faturası. Türkiye'de bayağı pahalıdır. Tahmin ediyorum. Şimdi mahalleden bakış bu şekilde.
Ting.
Patron işte evin içinden gelmiş. O kirayı bilmiyormuş. O astığı o plakayı kaldırmayı unuttum dedi. Tamam dedi biz de. Başka yapacak bir şey yok. Şöyle devam edelim bakalım. Bir Adana sokaklara benzetiyorum buraları. <laughs> Siz benzetiyor musunuz bilmiyorum. Ben Adana'ya gittiğim zaman böyle sokakları falan çok görmüştüm. Hiç ve? Ve? Bu mahalleye bir girip bakalım ya. Şimdi böyle ajantalar vesaire var ama onlar çok para istiyorlar bizden. Biz onu vermeden kendimizi bu işi halletmeye çalışıyoruz. Biraz Hindistanlı kafa böyle çalışıyor dostlar. Bu ev falan çok iyi değil mi? Bu apartman da güzel. Orada yeni bir tane yapıyorlar. Ama uygun bir şekilde bulabilirsek harika olur. Mahalle mahalle gezmeye devam. Hafta sonu mahalle geziyoruz. <laughs> Hafta içi çalışıyoruz. Bu şekilde bizim durumumuz. Oo, burada satılık varmış. Satılık apartmanları. Bu apartman da çok kapalı. Burada bir tapınak var. Tanrılar, tanrıçılar. Şöyle tapınağı içinde tanrı var. Bu tanrılar farklı farklı videolarda size göstermiştim. Palmiye ağaç. Palmiye ağaç Hinduizm'de çok önemli bir ağaçtır. Ölümsüzlük teslim eder. Bunun hikayesi başka videolarda size anlatmıştım zaten. O yüzden eski videolarımı izleyenler biliyorsunuzdur bu ihtimalle. Burada tekrar bir tapınak görüyoruz.
Huh?
Şöyle. Bu apartman güzel. Ama kira da güzel. <laughs> Öyle bir durum var. Bizim bütçemiz sınırlı. Hem de güzel bir ev de istiyoruz. Bu ikisi de aynı anda olmuyor değil mi? <laughs> Bakarız ya, bir şey buluruz. Bir tane ev bulduk, bir artı bir. on beş, hani on beş bin rupi. Daha önce bulduk onu.
İşte o evi ama bu ayın ortasında yani oradaki kiracılar çıkacakmış. Oysa o zamana kadar vaktimiz var. Başka bir güzel evi bulabilsek daha iyi olurdu aslında.
कल क्या हो रहा है, सब लोग जो यहाँ लोग क्या करते हैं, bachelor को लेते हैं, Single bedroom double bedroom लेते हैं, एक आदमी दो आदमी ऐसा, एक दो दिन ऐसा, एक दो आ रहा है, एक हफ्ते एक दो आ रहा है, फिर किसी को लेके आता है, किसी को लेके आता है, ऐसा बहुत सारा चल रहा है।
Evet, bizim dostumuz bize bir tane meyve tabağı ısmarlıyor. Bismillah. Bu papaya.
वो तो बात सही है,
Bunun içinde baharat atmışlar.
इसके लिए आजकल देना थोड़ा दिक्कत है।
वो भी बात सही है यार, लेकिन हम लोग का।
Karabiber.
बहुत सारा है ऐसा हुआ, उतना ज़्यादा नहीं। ये बिल्डिंग में भी है, पहले क्या था, अभी कपड़ा
अच्छा,
Bu da ananas.
भी इतना गंदा पहन रहा, रात को जाना आना, लड़का लड़की लोग बहुत दिमाग खराब है।
hello.
हम लोग इसको बहुत गाली दे रहा है।
Bu normal bildiğimiz muz.
Okay, hi. Yeah, I was looking, but uh, I was looking for some offer.
Papayayı gördünüz mü? Ye wala kitna bhaiya?
K G sixty.
K G sixty. Ha, kilosu altmış rupi. Hıyar var.
H D F C credit card? No, I don't have. Okay, and uh, what is the price for uh, thirteen?
Now you eat. <laughs> Burada tapınağa benzeyen bir şey var.
Okay, so your uh, store is based on like.
Şöyle bir sokağa girdim. Buradaki mahalle de güzel, evleri de güzel ama kiralık asmış evleri görmüyorum. Görmüyorum. Görmüyorum ne diye. Azerbaycan Türkçesi falan konuşmaya başladım. Sumit'i ben başka bir mahallede <laughs> gönderdim. Ben şuradan bakacağım. Bu şekilde bir plan yaptım. Yoksa ikisi de aynı mahalleden gitsek bu işi çözülemez. Bir de vakit çok alır. O zaman iki kişi aynı anda iki mahalle gezerse güzel olur diye şöyle bir plan yaptım. Ama buralarda kiralık evler yok. Hem de her ev mustakil evlere benziyor. Bakın bu da mustakil ev. Bu da mustakil ev. Yani kiralık evlere benzemiyor buralar. Burada bir Hristiyanların okulu var. Nirmala English Primary School. Bak Hazret Meryem'in resmi var.
Sokağın sonu böyle. Planladığım şekilde olsa Sumit'le orada buluşacaktım ama Sumit yok. Şu mahallede bir Hristiyan kilisesi de var. Mahalle güzel. Temiz, düzgün. Sanırım böyle üstün mevkide olan insanlar oturduğu mahalle gibi gözüküyor. Hop. Orada bir çocuk düştü ya. Ben de korktum. Devam ki. Aramaya devam ki. Evet. Okay. We are trying to Biz bu mahalleye girmeye çalışıyoruz. Hiç bakalım bir tane kiralık bulabilir miyiz diye. Şu zamana kadar birkaç saat oldu ya. Şu zamana kadar iki üç tane ev bulabildik. Çünkü burada kiralık evi yok. Varsa da pahalı. Şimdi böyle mahallelerin, arka mahallelerin içinde saklanmış halinde bir ev olursa o ucuz kira olur. Depozito az isterler. İşte onun gibi bir yer bulabilir miyiz ona bakıyoruz. Bir tane ev bulduk. Şuradan girdik, tamam mı? Orada ev sahibi yaşıyor. Ev sahibi orada yaşıyor. Ben ayakkabısız girdim ya maalesef. Burada evleri. Ha. This is the house. I think that that one.
What the hell is this?
Of. <laughs> Bunun fiyatı kaç biliyor musunuz? yirmi bin rupi. Burada bir yatak var.
Burada bir tane mutfak var. İşte bunun problemi bu dostlar. Fully furnished. <laughs> Full eşyalı. Full eşya, soğan bile var. İstediğiniz gibi yiyebilirsiniz.
This is the kitchen, yeah. The room is different.
No, I don't think so that is kitchen. Sanki burada o da burada olabilir mi? Bu niye? Ha. Evet. I think that someone is living here.
This is yeah, single room.
Burada biri yaşıyor galiba. Bu burada sinekler çok fazla ya, o yüzden böyle koruma yapıyorlar. Is there is anybody?
No.
Ha, burada kimse yok. Ha. Evet. İşte burası ev. Çalışma masası, sandalye, iki tane yatak, bir tane ayna. Bir tuvalet bakalım. Tuvalet de bu şekilde. It's twenty thousand for too much na for this room. Also the in summer season the heat will hit us.
The we it will beat us.
<laughs> Diyorum ki yaz mevsimlerinde var ya, buraya güneş vura vura içinde kimse oturamaz. Öyle bir yer burası. Hmm. Burada da bir tane oda var. Sanki birileri orada yaşıyor. Burada balkonu var. Buradan bakabilirsiniz. Buralar çok pahalı. Birbirine değmez dostlar. Ha, burada bir tane abi konuşuyor. Mahalle de bu şekilde. Manzara güzel ama. Ama yirmi bine değmez ya. Bir <laughs> yani on bin rupi falan olabilir. Dostlar, durumlar şu şekilde. Hala bir ev bulunmadı. Bulursak ev gezisi videosu da yapacağız.
Bugünkü video bu şekilde. Umarım Hindistan'ın Bangalore şehrindeki bir mahalle güzelce <laughs> gezmişsiniz. Aynı zamanda böyle güzel bir evler de baktık. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Selamlar ve sevgiler.